Bir şey oldu. Bak, oyundayız. Bu da sıfır cooldown'sız bastı bu eleman. Bak bak bak, neler yazmış oğlum. Ne diyor oğlum? Çok fenaydı. Biz de kickledik. Ben kickledim daha doğrusu. Spam yapıyor diyeyim. Tamam, oynamak size şunu, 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 şunu ve ayranla oynuyorum. Çok şanslıyız. Evet. Favori arkım. Tabii ki de imposter değil. Çünkü ben imposterım. Elemanlarla. Elektrika bas bas. Shift. Ayran B. Iron. Iron. Got you, man. <laughs> Helal, güzel taktik. O kimmiş bu lan? Kimmiş? Kimmiş? <gasps> Dufoot Price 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 Price. Hayır, Price. Hayır, Price. Hayır. Hayır, Price seni çok istiyordum.